Ee, akıl derken ya da bilinç derken hem bir yanıyla bir işlevden ve bir çalışan mekanizmadan söz ediyoruz diyorsunuz, doğru anladıysam.
Hı.
Hem de bunun bir değer boyutu var. Bilincin bir değer boyutu da var. Yani hayatı e, anlamlandıran, e, çerçeveyi çizen akıl sahibi varlıkların değerlerden bağımsız bir yaşam tasarlaması pek e, mümkün değil, doğru anladıysam, evet.
Mümkün değil. Evet.
Peki bir de kültür var hocam. İçinde yaşadığımız, içinde nefes aldığımız, bizi şekillendiren e, kültür var.
Evet. Evet.
Değerlerle kültür arasında nasıl bir ilişki var? Hangisi hangisini doğuruyor desem doğru bir soru olur mu bilmiyorum.
<laughs> Evet.
Nasıl bir ilişki var değerlerle?
Ee, şimdi tabii kültür yani kaba hatlarıyla genelde bir işte manevi kültür, maddi kültür diye ayrılmış. Ee, belki işte estetik tarafı, belki e, fiziki tarafı ve ruhi tarafı, ahlaki tarafı gibi bir şey yapabiliriz, e, ayrımlar yapabiliriz. Ama e, biz e, mesela normlar sistemi e, var toplumlarda. Çünkü toplumlar normlar olmaksızın e, yani gerek sosyal sorumluluklarını gerekse e, topluma ait e, bir takım sosyal faaliyetleri tam olarak yerine getiremiyorlar. E, bu yüzden e, bu normlar sisteminin en temelinde değerler bulunuyor. Ve değer <clears throat> zaten birçok e, kültür şeyinde, e, tanımında biz de kültür, kültürün değerlerden oluştuğunu e, görüyoruz. Yani o şekilde bir açıklama yapılıyor. E, şimdi tabii değer bir e, inanç ve bir tutum ortaya koyuyor. Kültür de bunun e, hayata aktarılması e, safhası oluyor. Ve burada biz özellikle ahlakın e, önemli bir rol oynadığını görüyoruz. Çünkü e, yani inanç belli bir e, inanç sistemini kabul etmek ama ahlak bunun e, sosyal hayatta uygulamasını e, ortaya koymak şeklinde karşımıza çıkıyor. Tabii ki e, kültürün yani bu bakış açısı, bu e, ölçü, olaylara ölçü getirme yani siyasi, iktisadi, bir takım uluslararası ilişkilerde de geçerli. Yani dolayısıyla biz değeri sadece belli bir sınıfın, belli bir grubun, belli bir efendim e, mesleğin alanı olarak değil, bütün bir hayatı e, şekillendiren, hayata e, belli bir anlam katan bir tavır, bir yaşama anlayışı olarak e, ifade etmek durumundayız.
Ee, anlam katan dediniz. O zaman benim aklıma manevi değerler de, maneviyat kavramı da geliyor ister istemez.
Evet.
Maneviyat insanın hayatına anlam veren her şey olarak tanımlanıyor ya.
Evet. Evet.
Ee, çoğumuz için ya da dünyada yaşayanların çoğunluğu için bu bir dinden kaynaklanabiliyor.
Evet.
Çok yapılandırılmış bir sistem sunuyor dinler.
Evet.
E, daha az sayıda insan için felsefe, yaşam deneyimleri, tarihten ideolojilerde şekillendirebiliyor.
Evet. Veya ideolojiler. <clears throat>
Peki değerlerin ahlak ve din bağlamında nasıl bir yeri vardır hocam?
Şimdi tabii e, değerlere e, anlam vermek aslında bir e, hayat anlayışı ve bir dünya görüşü olarak karşımıza çıkıyor. E, değerler e, şimdi genelde sosyolojide e, hep e, mesela Durkheim olsun, işte Auguste Comte olsun veya ondan sonra gelen işte Marx olsun, hepsi toplumun bir değer yaratıcısı e, faktör ol, ol, olduğunu söylüyorlar. Halbuki e, toplum değer, yani toplum kim? Yani ben miyim, sen misin, bizden öncekiler mi, bizden sonrakiler mi belli değil. Dolayısıyla toplum aslında bir değerlendirme yapıyor. Yani önüne gelen bir takım bilgi ve hayat anlayışlarını değerlendiriyor. Bu ilahi olsun, felsefi olsun, ide- ideolojik olsun, birini seçiyor. Yani burada bir seçim yapıyor toplum. Yani yoksa toplum üretmiyor. Çünkü toplum ürettiği zaman toplumun hangi kesimi üretecektir? İşte ne bileyim geçmişte olduğu gibi mesela işte e, insanların bir bölümü işte doğuştan asil doğar veya doğuştan üstün yetenekli doğar gibi bir takım teoriler var. E, o zaman bunun e, yani değerleri e, belli bir gruba inhisar ettirmiş oluruz. Halbuki değerler herkes için geçerli olan bir şey. Hatta e, değerler yani sınırları da aşan bir özellik taşıyor bana göre. Yani bir insanın ne bileyim doğruluk değerini sadece kendi çevresinde uygulamış olması bana göre o doğruluk değerini tam olarak e, hayatı yansıtmış e, olduğunu göstermez. O, o başka bir çevrede de başka bir iklimde de e, doğruysa ve doğru olarak görülüyorsa o zaman biz ondan e, gerçek manada bir doğru kavramı üretmiş oluruz.
Değilse sanki doğruluğu araçsallaştırmış oluyor. Yani işine yaradığı noktada onu bir e, belki kılıf olarak kullanıyor, bir meşruiyet aracı olarak o değeri kullanıyor ama eğer her yerde, her koşulda geçerli değilse o değer gerçek anlamda bir değer kavramının içini de sanki doldurmuyor.
Tabii. Evet, evet. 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 Şimdi mesela e, bir yabancı <clears throat> eserde e, galiba Peyami Safa herhalde e, kitabında anlatıyordu. yüz yetmiş altı çeşit kültür tanımından bahsediyor. Şimdi böyle bir durumda tabii biz bir ortak bir değerden bahsedemiyoruz. E, dolayısıyla yani e, öyle bir anlayış ve öyle bir değerlendiriş olmalı ki e, bunu hem yani iç e, kültürümüzde hem dış dünyada e, gerçekleştirebilirim. Mesela biraz önce e, güzel bir şekilde e, belirttiniz. E, bugün ahlak da kültür de efendim bir takım işte demokrasi de veya bir takım insanlığın önem verdiği kavramlar da araçsallaştırılmıştır. Yani belli toplumlar için belli düzeyde geçerlidir. Başka toplumlar için daha düşük düzeyde geçerlidir. Halbuki e, biz hani evrensel değerlerden bahsediyoruz. Bu evrensel değerler e, belki isim olarak evrenselliği kapsıyor. Yani bir ahlak olarak, ne bileyim samimiyet olarak, e, adalet olarak bundan bahsedebiliriz. Ama e, bunlara yüklenilen anlamlara baktığımızda bazısının işte belli bir kesimi ancak kapsadığını, bazısının belli bir medeniyet alanını kapsadığını görebiliyoruz ve dolayısıyla yani evrensel olmadığını görüyoruz. Veyahut da evrensel anlaşılamadığını söyleyebiliriz. O zaman gerçek değerlerin aslında teorisi ve pratiğinin birbirine, birbiriyle uyumlu olması lazım ve hiçbir e, coğrafi sınır da tanımaması lazım. Yani aslında toplum, keş, keşke öyle bir şey olabilse de bütün insanlık belli değerler üzerinde anlaşabilse ve ona göre davranışları ve tutumları ölçebilsek.
Keşke. Bugün Gazze'de yaşanan soykırımda bunun en bariz örneğini görüyoruz.
Evet.
Bugüne kadar inanan vardıysa da artık gerçek yüzünü görmüştür.
Evet.
Evrensel İnsan Hakları Beyannamesi'ne imza atmış batılı ülkelerin suskunluğunu ya da hatta neredeyse teşviklerini görmüşlerdir.
Doğru. Evet.
Ee, İnsan hakları diye evrensel değerlerimiz olduğunu inanmak istiyorduk yakın zamana kadar.
Evet. Evet.
Ama o e, beyaz Anglo-Sakson ya da beyaz e, Yahudileri kapsıyor.
Evet.
Maalesef diğer insanları kapsamıyor. George Orwell'ın herkes eşittir ama bazıları biraz daha eşittir dediği gibi e, orada evrensel olmayan sadece kendi hukukunu, kendi çıkarını korumak için araçsallaştırarak ortaya attıkları bir insan hakları kavramını görüyoruz.
Evet. Evet.
Onun dışında e, benden değilsen eğer senin için doğruluk, hak, hukuk, adalet, insan hakları hiçbir şey geçerli değil. Dün Bosna'da gözümüze baka baka, dünyanın gözüne baka baka bunu yaptılar.
Evet.
Bugün bir benzerini yapıyorlar ve bir hesap vermeye, bir sorumluluk duygusu da görmüyoruz. Maalesef hiç hiç evrenselleşememiş henüz o duygular, o değerler diyebiliriz. Peki hocam, değerlerin niteliği ve öneminden de biraz e, bahsedelim istiyorum. Nasıl bir değeri var? Hani kabaca biz bir kafa yorduğumuzda evet insanlığın huzuru ve selameti için gibi ama çok daha fazlası sanırım.
Evet. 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 Şimdi tabii <clears throat> E, değerler, biraz önce bahsettik, inanç, ahlak ve gelenek olarak e, yani benim görebildiğim kadarıyla üç boyutta karşımıza çıkıyor. E, ve bunlar birbiriyle de büyük ölçüde alakalı. Yani bir şeyin doğruluğuna inanmak <clears throat> değerin bir adımı, yani değerin benimsenmesi. İkincisi o değerin uygulanması ikinci bir adım. Üçüncüsü de onun bir yaşayış pratiği haline gelmesidir. Yani ben inanç, ahlak ve gelenek bağlantısı içerisinde e, yani değerlerin e, aslında e, insan toplumlarının veya medeniyetlerin veya kültürlerin e, nasıl bir hayatı arzu ettiklerine dair bir yol e, işaretleri, bir yol adımları olduğunu düşünüyorum. Ve değerler de aslında biraz önce dedik ki kültürün bir şeyidir, temelidir ama e, sanki her değer alanı e, toplanarak bir kültürü oluşturuyor. Mesela sevgi, mesela saygı, mesela samimiyet, mesela adalet, merhamet gibi değerlerden bahsediyoruz. Aslında değerlerin yani büyük ölçüde ruh dünyamızla, iç dünyamızla ilgili olduğunu görüyoruz. Yani mesele zaten e, bir değere önce insanın kendine inanmasıdır. Yani o değerin gerçekleşebilmesi için öncelikle benim inanmam lazım, senin inanman lazım, diğerlerinin inanması lazım. Yani bu inanç sağlanmadığı sürece o uygulama imkanı bulamayacaktır. Yani önce bu inanç konusuna eğilmemiz lazım. Burada da tabii e, felsefeden gelen inançların biz çok farklı olduğunu görüyoruz. Yani felsefe tarihine baktığımızda işte işte bilgi, efendim fazilet veya işte e, insanın hürriyet anlayışı vesaire gibi birbirinden çok teoriler görüyoruz ve dolayısıyla felsefe, felsefede belli kavramlar üzerinde buluşabilmemiz çok zor. İdeolojilere baktığımızda ideolojiler ya bulunduğu ırkın veyahut da o ırka ait belli figürlerin, belli şahsiyetlerin etrafında oluşuyor. Geriye kalıyor ilahi şeyler. İlahi dinler ise tek bir şeyden, yani çizgiden hareket ediyor. Yani peygamberlere baktığımızda yani Hazreti Adem'le Hazreti e, Peygamberimiz Muhammed Aleyhisselam'ın aynı e, kavramları, aynı meseleleri, aynı bakış açısını sunduğunu görüyoruz. Yani bu birlik, bir, birlik ve beraberlik olduğunu görüyoruz. Nitekim mesela bugün e, şeyin de Hristiyanlığın ilk e, çıkış zamanına baktığımızda aynı değerleri görüyoruz. Museviliğin ilk çıkış dönemine baktığımızda aynı değerleri görüyoruz. Yani dolayısıyla e, değer, değerler bir yaşama e, anlayışı, bir yaşama felsefesi olarak karşımıza çıkıyor. Ama bu sadece felsefe değil.
Bu bir aynı zamanda bir uygulama. Aynı zamanda e, toplumu ve insanı biçimlendiren bir e, kaynak, bir hareket noktası olarak karşımıza çıkıyor.
Ee, peki değerlerin oluşum süreciyle ilgili neler söyleyebiliriz hocam?
Değerlerin, evet, değerlerin oluşum süreci e, bir defa e, bir insanın değer algılaması ve değere e, hazır hale gelmesi e, zihninin ve duygularının berrak olduğu bir dönem istiyor. Yani çocukluk dönemi. E, ve e, hani e, ne bir şeyi elde etmek istiyorsak onu en iyi ortamda, eğer bir tarım yapıyorsak veya bir meyve, bir çiçek dikmek istiyorsak en uygun toprağa bir defa onu dikmemiz lazım. Değerlerde de e, çocuğa, yani çocuğa bu değerleri bir defa e, hem anlatmamız hem de göstermemiz gerekiyor. Yani değer aslında pratik bir bilgilenme istiyor. Sadece teorik değil, pratik bir bilgilenme istiyor. Dolayısıyla sadece teorik bir e, değer aslında hayata aktarılmadığı için e, çabucak insan ruhundan ve zihninden silinme imkanına sahip. O bakımdan değerlerin bir defa hem sürekli olması hem belli bir e, çocukluk çağında verilmesi, uygulamayla desteklenmesi ve özellikle değer aktaran insanların bu değerlere uygun hareket etmesiyle ancak gerçekleşebiliyor.
Yine rol model konusu öne çıkıyor gördüğümüz kadarıyla.
Evet.
Ee, şimdi çocuk eğitimiyle ilgili de konuşan, çalışan, yazan arkadaşlarımızın, ki zaman zaman yapıyoruz bu konuda çalışmalar, hep geldiğimiz nokta şudur: İyi çocuk yetiştirebilmek için iyi insan olmak gerekir.
Tabii. Evet.
Ee, çocuğumuza bir takım değerleri aşılayabilmek için onları bizim taşıyor olmamız ya da yaşıyor olmamız, buna çabalıyor olmamız gerekir.
Evet.
Yoksa çocuklarımıza doğru ol, dürüst ol, samimi, adil, vefalı bir insan ol demek yetmiyor.
Tabii.
Bunu ezberletmek yetmiyor.
Yetmiyor.
Ee, davranış yoluyla çocuklar model alacağı için bizim onu davranış yoluyla önce bir e, sessiz konuşmuyorken de ona bir şey öğretiyoruz çünkü bizi gözlemliyor.
Tabii.
Hem davranışlarımızla model olmamız hem de deneyimler yaşatarak e, öğretmemiz gerekiyor.
Evet.
Mesela yardımlaşmakla ilgili, yardımlaşmak iyidir, çok güzeldir demek yetmiyor.
Evet.
Bizim <clears throat> insanlara yardım ettiğimize de şahit olmalı. Çocuğu da onun bir parçası yapmalıyız ee, ki diyoruz etkili olsun.
Evet. Evet. Bugün evet eğitimin en eksik olduğu taraf bana göre bu.
Evet. Değil mi?
Gerek aile açısından gerekse okul eğitimi açısından İbn Haldun diyor ki çocuklarınıza bir şey öğretmeyin. Sadece siz iyi davranışlar sergileyin. Onlar iyi olurlar diyor.
Evet. Yani bizden görecek ve annem böyle yapardı, babam, dedem böyle yapardı diyecek.
Evet. Evet.
Bir de mesela birlikte bir kediye yemek vermek, su vermek, birlikte komşu hastalanmış o zaman ona bir yemek götürelim, ziyaret yapalım demek.
Ziyaret etmek, evet, bir şeyler götürmek.
Ee, ya da işte onların şimdi acısı var, müziğin sesini biraz kısalım, saygı değeri e, böyle uygundur, böyle güzeldir demek.
Evet. Evet.
Ee, bir takım faaliyetlere onu da katmak, çocuktur anlamaz değil, bir ucunda bulunsun, yanında olsun diye.
Evet.
Bunları yaptıkça yerleşecek, pekişecek ama biz daha küçüktür, ileride öğrenir diye biraz korumaya çalışıyoruz çocuklarımızı hayattan.
Tabii. Evet. Evet. Anlamaz diyoruz. Ee, halbuki anlıyorlar. Yani e, benim şimdi bir buçuk yaşında bir torunum var. En küçük torunum.
Allah bağışlasın.
Yani e, dün de onunla beraberdik. Yani o kadar anlayışlı ki e, bir takım olaylarda böyle tepkiler veyahut da ona yönelik e, mesela onu parka götürdüm, şey yaptım. Sonra mesela geliyor bana sarılıyor mesela.
Hmm.
Yani bir teşekkür ediyor. Ve çocuğun biz hani e, şey algı dünyasını veya ruh dünyasını, his dünyasını e, çok basit görüyoruz ama aslında çok geniş bir dünyası var.
Sevgi tabii.
E, dolayısıyla yani aslında biz e, hayatımız da test ediliyor o çocuklarla. Bizim o davranışlarımızın e, olumlu veya olumlu olmadığını biz onların davranışlarında görüyoruz.
Evet, aynamız.
Evet, evet,
Çocuklar bizim aynamız aslında. Biz ne yaparsak üç aşağı beş yukarı ondan da benzer yansımalar.
evet. Bu yüzden yani değerler konusu e, sadece bir e, eğitim, evet eğitim her şeyin başı ama bir yaşama felsefesi olarak anlaşılması lazım. Yani bir kültür diyoruz zaten, kültür yaşama felsefesi olarak karşımıza çıkıyor. Ama kültürün de temelinde değerler olduğu için bir defa biz değerleri yaşatarak kültürü yaşatmak durumundayız. Ve kültürü de işte çok konuşarak biraz önce söylediğiniz gibi nasihatler ederek değil, bizzat canlı bir şekilde ortaya koyarak kültürü ayakta tutabiliriz. Ve burada biz e, ciddi bir e, şey yaşadık. E, yani sıkıntı yaşadık. Bir kültür değişimine girdik. Ve bu kültür değişimi e, daha çok siyasi kesimler tarafından yapıldı Türkiye'de.
Yukarıdan aşağıya.
Evet, yukarıdan aşağı yapıldı ve topluma sorulmadı. Sorulmadığı için toplumun o e, bin yıllık birikimi bir kenara itildi. Yeni bir insan tipi, yeni bir yaşama anlayışı, yeni bir bilgi sistemi ortaya konuldu. Bütün bunlar aslında yani değerler sistemini büyük ölçüde etkisiz hale getiren çalışmalar oldu. Onun için bugün yani hangi konuya bakarsak bakalım biz aslında burada değer kaybının, değer farklılaşmasının, değer yabancılaşmasının ortaya çıktı, çıkmasından kaynaklı olduğunu görüyoruz.